Evet, herkese selamun aleyküm. Arkadaşlar, daha önce de söylediğim gibi Nissan Navara D kırk modellerde sürekli yanıp sönen airbag lambasını nasıl söndürebileceğimizi e, videosunu çekeceğimi söylemiştim. Allah nasip ederse şimdi çekeceğim videomuzu öncelikle şu şekilde elimdeki parçayı göstereyim. Elimdeki parça arkadaşlar Nissan Navara D kırk modellerde airbag zembereği. Yani direksiyon kumanda tuşlarına, kornamıza, airbag'e elektriği gönderen bu arkadaşlar. Eğer ki aracınızda bu bozuksa, bunun içerisindeki filmlerde yırtılma varsa kesinlikle bunu söndüremezsiniz. Yani bu parçanın değişmesi gerekiyor. Ancak aracımızın aküsü sökülür, sigortası sökülür ya da herhangi bir hatadan kaynaklı airbag lambamız yanıp sönmeye başladıysa bunu kontak anahtarımızla resetleyerek tekrardan çalışmasını sağlayacağız. Öncelikle ben sizlere gösterebilmek adına kendi aracımın sigortasını sökmüştüm. Şu şekilde göstereyim sizlere. Aracımı çalıştırdım. Ancak airbag lambası hala yanıyor. Kontağımı kapatıyorum. Hemen airbag lambamızın soketini takıyorum. Sigortasını takıyorum. Ve tekrardan videoya dönüş yapıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bunu nasıl söndüreceğimizi sizlere açıklayacağım. Arkadaşlar, ayağımız frende basılı bir şekilde aracımızın kontağını açıyoruz. Airlab, airbag lambası ilk söndüğü anda kontağımızı tekrar kapatacağız. Söndü. Kontağımızı kapatıp ayağımızı frenden çekiyoruz ve tekrar aynı şekilde ayağımızı frene basıp kontağımızı açıyoruz. Yine aynı şekilde airbag lambası ilk söndüğü anda kontağımızı kapatacağız arkadaşlar. Söndü, kapatıyorum. Tekrardan ayağım frende kontağımı açıyorum. Tekrardan ilk söndüğü anda kontağımızı kapatacağız. Kontağımı kapattım. Son kez dördüncüyü yapıyorum. Tekrar ara-, ayağım frende basılı. Kontağımı açıyorum. Evet, kapattım. Ve bir on on beş saniye beklememiz gerekiyor arkadaşlar. E Q kendini, e, onarması için, airbag sistemini uyarması için. on on beş saniye bekledikten sonra tekrardan marşımıza basacağız. Evet, şu anda marşıma basıyorum. Gördüğünüz gibi airbag lambası söndü arkadaşlar. Sizlerin de aracında bu böyle bir bu tarzda bir sorun varsa bu şekilde airbag sistemini resetleyebilirsiniz. Ancak dediğim gibi airbag zembereğimizde herhangi bir arıza varsa, onun filminde yırtılma varsa hiçbir şekilde bu ışığı söndüremeyiz. Yapmamız gereken tek şey airbag zembereğimi değiştirmek. Ben de yakın zamanda kendi aracımın airbag zembereğini değiştirdim. Ee, hız sabitleme olsun, kumanda panellerindeki bilgiler olsun, kornam olsun, her şey tekrardan çalışmaya başladı. Herkese iyi günler diliyorum.